De ya, sen de hadi. Sarı.
Sarı.
Mavi.
Mavi.
Şampiyon.
Mavi mi?
Fener. Sarı.
Sarı.
Lacivert.
Lacivert.
Şampiyon.
Şampiyon.
Fener.
Fener.
Lay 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 lay. Fenerbahçe. Lay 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 lay. Fenerbahçe.
Bom bom.
Hayır, pis de. Cimbom pis.
Bom bom. Aferin oğlum.
Hayır, cimbom pis. Sarı.
Bom bom.
Lacivert.
Cimbom bom.
Şampiyon. Aferin oğlum. Hadi sen söyle. Sarı. Lacivert. Şampiyon.
Kırmızı.
Tır. Kırmızı yok. Sarı lacivert var. Sarı.
Sarı.
Lacivert. Mavi. Şampiyon.
Kırmızı.
Kırmızı yok lan.
Çocuğum sarı kırmızı.
Hayır.
Allah Allah.
Sarı.
Yeşil.
Yeşil. Şampiyon.
Çocuğum içindeki renkleri sayıyor.
Şampiyon. Fener.
Baba.
Hayır.
Hayır.
Şampiyon Fener.
O bastırmıyor.
Evet oğlum. Sarı. Sen söyle Yaz. Baba, baba.
Nereden çaldın bu bayrağı?
Çalmadım kız, aldım.
Gitti mi?
Havalimanına gitti işte.
Bye.